Bayanlar baylar, huzurlarınızda Kısa Devre. Sen Japonların yarısının samuray, yarısının ninja olduğunu düşünürken senden beter tespitleri olan,
Sen en cisim problemini tam çözecekken kendisine bir gülme gelen,
sen rüyanda halay başı olduğunu gördüğünde hayra yoran,
seni annenden biraz az sevdiği için teyzen sayılabilecek, seni en az dayın kadar çok sevdiği için amcanla yarışabilecek, zıplaya zıplaya yürüyen program Kısa Devre aileden biri olarak masadaki yerini aldı, alacak gibi. Belki, belki
teknik yönetimde masayı bir ninja gibi ustaca ve bir samuray gibi onurla kullanan, müstehsi müstehsi gülen, Eline sağlık.
yapar.
Aşırı teknik kişi Nursen Gazi!
Şimdi yatayım sabah erken kalkar en cisim problemini çözerim diyebilecek düzeyde süper kahraman gibi yapımcılarımız var, yok değil. Sinem Akın, Uğur Saatçi ve bir adet Adnan Yıldırım.
Senin için su sesi, halay sesi, sessizlik sesi ve gereken tüm sesleri çıkaran spikerler var yayında. Bakın ses var, duyuyoruz, inkar edemeyiz. Kim konuşuyor, kim onlar? Ah, bizmişiz.
Sen Hakan Urgancı.
Sen Deniz, Deniz Nonen.
Sen Deniz, bazılarınız Deniz olan çoğu olmayan sevgili dinleyen bu programın mega, hiper, süper, hüper starı sensin zaten malum.
Zamanı geldi. Kısa Devre şimdi başlar.
Sen geldin ya.
Ondan.
Koyunca geceleri başımı yastığa, uyku düşman kesiliyor bana. Paramparça dağıldım, toplayamadım.